Sanırım dünyanın en güzel oyununu buldum. Oyunun da Hay Day. Her gün oynarsanız leveliniz yükselir. Ama ben daha yeni yükledim. İlk oynadığınız zaman çok sıkılırsınız ama zamanla gittikçe çok eğlenirsiniz. Şu an altıncı seviyedeyim. Ve çok sıkılıyorum. Ama gördüğünüz gibi burası yirmi yedinci seviyede. Burası yirmi iki. Burası yirmi dört. Ve burası on bir. On, onuncu seviye. Burası da on sekizinci seviyede açılıyor. Burası da otuzuncu seviye. Çok değişik bir yer değil mi? Burası aynı. yirmi ikinci seviye. Ve ben buradaki ağaçları kestim. Kendim küçük bir minik yer hazırladım. Ama şuram çok boş. Bir şey olmaz. Paramı toplarsam çok güzel yaparım. Şansa bak. Burası da yedinci seviyede açılıyormuş. Açıldığında çok güzel malzemeler koyup satacağım. Bakın iki tane ineğim ve bir sürü tavuğum var. Şimdi ona yem vereyim. <laughs> Yemiyor. Tavuklarıma da yem vermişim. Sonra ben onların yumurtalarını ve sütlerini toplayacağım. Heh, burada mesela az önce ben ineğin yemeğini verdim. Ve şu an yapıyor. Eğer diplomanız dolduysa hemen diplomayı arttırın. Dolduysa hemen arttırın. Yoksa çok kötü olur. Bütün görevleri yaparsanız burası size hediye verecek. Ve ayrıca burası da çok güzel. Mesela yoğurdu koyuyorsun ama şu an gördüğünüz gibi yoğurdu yapıyor. Burada ekmeğimi koydum. Hemen ekmeğimi yapıyor. Sütlerim hazır. Bekliyorum. Ve o sırada size Greg'in her gün size vereceği hediyeyi gösteriyorum. Şimdi ben her gün hediyeleri açtığım için yedinci günündeki size burada yedinci gündeki hediyeyi açacağım. Siz de her gün girip, yani atıyorum iki gün girmediyseniz giriyorsunuz ve o iki, iki hediyeyi de bir günde kapabiliyorsunuz. Burada görüyorsunuz mısır ve buğday en hızlı çıkanlar. Bakın hemen yükseltmem lazım. Olamaz, param yetmiyor. Bakın her gün çok iyi çalışacağım. Çünkü diplomamı arttırmam lazım.